Herkese merhaba. Şimdi ISFIN hissesini inceleyelim. Ne durumda bakalım. Beğeni ve yorum sayısı arttıkça, çoğaldıkça hangisi yüksekse onu çekeceğim arkadaşlar. Bugün İşfin'i birazcık daha detaylı inceleyeceğim. Ee, hem izleyenler için biraz daha fikir versin. Şu üst tarafta ISFIN hissesine geldiğinizde bir sekmeler bölümü var. Gördüğünüz gibi üst tarafta. Bu sekmeler bölümünde özellikle bir bölümü konuşmak istiyorum bugün. Dip zirve kısmı. Bir de bunun yanına radar analizini de katalım. Artık yavaş yavaş siteyi biraz daha aktif kullanabilirsiniz diye analizleri de katmaya başladım. Şimdi önce bir bu dip zirveye gelelim. Bu dip zirve nedir? Dip zirve hissenin daha önceki süreçle şimdiki sürecini aslında kıyasladığımız bir yer. Peki ne işe yarıyor? Bu aslında hissenin o anki değerinin ne kadar ucuz veya ne kadar pahalı olduğunu size gösteren bir hesap, bir fikir edinmenizi sağlıyor. İki bölümden oluşuyor bunlar. Birincisi iki bin yirmi bir e, dip ve zirvesi. E, bir diğeri de iki bin yirmi, yani bir yıl önceki. Niye böyle bir karşılaştırma yapıyorum? Onu da söyleyeyim. E, genelde temel analizden çok anlamıyorsanız e, dip zirve analizi birazcık size fikir verir. Ama temel analizi işin içerisine katmak istiyorsanız fiyat değişimini bilmeniz lazım. Çünkü temel analizdeki veriler fiyata yansır. Şimdi bu yüzden de bize bilanço gerekiyor. Bilanço okumak gerekiyor ve bunu bilmiyorsanız ki aslında bunu biliyorum diye iddia etmek biraz hatalı olur. Çünkü bunun e, eğitimini almaktan e, uzak olan birinin e, bu analizleri çok sağlıklı yapması mümkün değil. Yani bu bir haftalık, üç haftalık kurslarla olacak bir şey değil. E, cidden bunu üniversitelerde iktisat, işletme fakültelerinde eğitimini görüp bunun üzerine çalışan insanlara güvenmek daha mantıklı ki bu da yeterli değil. Ama biz fiyat üzerinden, fiyat hareketi üzerinden bazı şeyleri size öğretebiliriz diye düşünüyoruz. Dolayısıyla bir dip zirve analizi bunun için yardımcı kaynak gibi.
kullanılıyor sitede. Şimdi uzatmadan geçelim. Şimdi iki bin yirmi başından sonuna kadar dört tane bilanço geçiyor. Bu dört tane bilançonun üzerine bir de bu yılı kattığınızda ki daha iki bin yirmi bir yılı bilançoları gelmedi. Yani ilk üç aylık Ocak, Şubat, Mart bilançoları elbette ki gelmedi. Ama bir yıl öncesini aldığınızda dört tane bilanço ve şu anki durum aslında size bir hisseyle alakalı temel verilerdeki durumu izah edebilir. Yeterli midir? Elbette değildir. Bunu unutmayın. Ee, biz burada elden geldiği kadar teknik analizle beraber temeli de içerisinde nasıl katarız diye konuşacağız. Şimdi önce gidelim bir hissenin neyine bakalım? iki bin yirmideki pozisyonuna bakalım. Şimdi bu hisse iki bin yirmi yılı içerisinde dip fiyat olarak nereyi görmüş? iki nokta sıfır yediyi görmüş. Ve zirve fiyatı olarak nereyi görmüş? dört nokta elli bir. Yani baktığınız zaman yüzde yüzün üzerinde bir artış sağlamış. Dibini ne zaman görmüş? üç yüz elli iki gün önce. Bu gün sayısı da önemli tabii ki. Yani iki bin yirminin sonunda da gerçekleşmiş olabilir. O yüzden gün sayısı bizim için kıymetli. Zirveyi de üç yüz seksen sekiz gün önce görmüş. Yani arada aslında bir aylık bir mesafe var. Yani dip fiyatı gördükten sonra bir ay sonra yüzde yüz yapmış. Ve şu anki son fiyatı nedir? Şu anki son fiyat üç yetmiş beş. Şimdi bakın bu son fiyat üç yetmiş beş ve geçen yılla kıyasladığınız zaman iki bin yirmi dibinden, dip fiyatından yüzde seksen bir yukarıda görünüyor. Yani geçen sene bu dip fiyattan almış olan, kapanış fiyatları bunlar bu arada. Bu dip fiyattan bunu almış olan, bu hisseyi almış olan bir kişi iki bin yirmi birde şu anki anda yüzde seksen bir kârda. Eğer iki bin yirmi zirvesindeyken aldıysanız, yani dört elli bir civarlarında aldıysanız yüzde on altıda aşağısında fiyat. Yani zirveden yüzde on altı düşmüş durumda. Şimdi şöyle düşünün, bunu şöyle hikayeleştirin kafanızda. Bir hisse düşünün. Bir sene önceki dip, dip fiyatından yüzde seksen bir yukarıda, fakat bir sene önceki zirvesinden yüzde on altı aşağısında. Ve bu zirve ne zaman gerçekleşmiş? üç yüz seksen sekiz gün önce gerçekleşmiş. Yani iki bin yirmi zirvesinden uzağız. Bunu bir kenara bırakıyoruz. Geldik diğer tarafa. Diğer tarafta iki bin yirmi yılı içerisinde, henüz daha çok başındayız evet, ama bu iki bin yirmi biri sürekli takip edeceğiz artık. iki bin yirmi bir yılı içerisinde ne olmuş peki?
Dip fiyat olarak bu sene daha, yani Ocak'tan şu anki tarihe kadar üç yetmiş bire kadar düşmüş. Ve zirvede ne kadar, e, zirve fiyat olarak nedir iki bin yirmi bin, yirmi birin dört nokta otuz altı. Şimdi bakın buradan şöyle kıyaslamaları yapabilirsiniz. Yani bu hissenin geçen seneki zirvesi dört elli bir, bu seneki dört otuz altı. Geçen seneki dibi iki sıfır yedi, bu seneki üç yetmiş bir. Bu seneyi daha yeni sayıyoruz. Ama bunu şöyle görmek gerekiyor. Yani hissenin şu anki fiyatı geçen senenin zirvesinden, bakın aşağıda. Geçen senenin zirvesinden, dikkat edin buna. Geçen senenin zirvesinden aşağıda. Bunu nasıl yorumlayabilirsiniz? Bir, hisse ucuz diye yorumlayabilirsiniz. İki, hissenin temel verilerinde acaba bir bozulma mı var? Çünkü iki bin yirmi birde gördüğü zirveden aşağı gelmiş. iki bin yirmi zirvesinin aşağısına düşmüş. Ve şu anki dip fiyattan, iki bin yirmi bir dip fiyatından yüzde bir yukarıda. Yani dibe yakın, iki bin yirmi birde gördüğü dibe yakın bir fiyatta. Ve bir senedir bu hisseyi elinde tutan biri için şu an yüzde seksen bir yukarıda. Şimdi birazdan bunu size grafikte göstereceğim. Ya bu hisse iki bin yirmiden iki bin yirmi bire geçerken neden zirvesini iki bin yirmi zirvesinin üzerine çıkamıyor? iki bin yirmi bir zirvesinin üzerine çıkamıyor? Bunu bir kenarda tutup e, düşünmek gerekiyor. Yani bu hisseyle alakalı kötü bir durum mu var acaba? Yoksa ya hisse şu an çok ucuz, yani acaba şu an henüz toplama aşamasında mı diye yorumlar üretilebilir. Ben size burada hisseyi almanız için, satmanız için değil, daha çok hissenin e, dört, en az dört bilanço ve önümüzdeki bilanço içerisindeki durumunu bir ortaya koymak istiyorum ve bunlar fiyata yansır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi geldik diğer kısma. Nedir o? Radar analizi. Radar analizi ne işe yarıyor? Önce şu kırmızıyı, sarıyı ve yeşili kaldıralım. Şu an gördüğünüz ekranda nedir? Ekranda gördüğünüz şu. Bizim bir tarama listemiz var. Nedir bu tarama listesi? Hemen göstereyim. Günlük ve haftalık olarak borsayı, forex'i, kriptoyu algoritmik taramalar tarıyor ve şurada karşınıza bir tarama listesi çıkıyor bakın. Bu tarama listesinin içinde şurada günlük listeler var. Bu günlük liste adı üzerinde her gün tarama yapılır akşam kapanışında ve önünüze bir liste çıkar. Bu listede ortaya çıkan hisseler listelenir ve beş gün izlenir. Bakın mesela burada izlenmeye başlamış. Mesela Yayla izlemeye başlamış. Nuh Çimento izlenmeye başlamış gibi gibi.
Geri geleyim ve beş gün boyunca izleniyor. Bakın beşinci günü dediğimiz on dokuzunda bir liste varmış. Bu beşinci gününe gelmiş. Şimdi tekrar buraya geleyim. Ne alaka? Şimdi bu ISFIN hissesi daha önce algoritmalara takılmış mı? En yakın zamandaki iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane taramayı gösteriyor size. Bakın dokuz tane tarama var burada. Yani bu tarihlerde algoritma tarama yaptığında ISFIN hissesi bu taramaya girmiş. Ve burada gördüğünüz tarihler bakın şurada da var. Yani ayın mesela dokuz Ekim iki bin yirmide, on iki Ekim iki bin yirmide, yirmi Ekim iki bin yirmide diye burada tarihleri sıralamış. Bu tarihlerde algoritma bu hissede bir hareket görmüş. Ve bu hareketi gördüğünde tarama hissesinin içerisine atmış bunu. Attığında o tarihlerdeki fiyatlarını vermiş. Bakın burası mesela dokuz Ekim'deki fiyatı. Mesela şuradaki yirmi Ekim'deki fiyatı gibi. Şimdi bu ne işimize yarayacak? Bu, bu şu işimize yarayacak. Şöyle izleyeceğiz bunu. Fiyatta şöyle bir değişim görüyorsunuz. Yukarı aşağı doğru gitmiş ve üzerine geldiği zaman zaten şeyi görüyorsunuz. Bu tarihlerdeki fiyatlarını görüyorsunuz. Mesela burada dört virgül on dört, mesela burada da üç virgül altmış dörde gelmiş. Şimdi bunun üzerine kademe kademe bu tarihlerdeki hareketli ortalamalarını koyacağız. Bakalım nasıl bir e, görünüm sergileyecek. Şimdi varsayalım ki ben E M A iki yüz yani üstel hareketli ortalama E M A iki yüzü buraya koydum. Bakın E M A iki yüzü fiyat ne yapmış bir ara? Fiyat gelmiş iki yüz günlük hareketleme, hareketli ortalamanın altına düşmüş ve sonra tekrar yukarı atmış. Bakın burada ayın üçünde taramaya girmiş mi? Bakın ayın üçünde taramaya girmiş mi bakalım. Hemen ayın üçünde bakın taramaya girmiş. Görüyor musunuz? Tarama demiş ki burada bir e, hareketlenme var ki bu hareketlenme bakın devamını getirmiş. Şimdi bunu kaldıralım. iki yüz günlük hareketli ortalamanın üstüne elli günlüğü atalım bakın. Bakın fiyat elli günlüğün de altına düşmüş. Yani ortalamaların altına düştüğü bir tarih var. Bakın şurada taramaya girmiş. Ta ki buraya kadar tekrar taramaya girmemiş. Yani iki tarih vereyim. Ayın yirmisi ile ayın üçü arasında taramaya girmemiş. Ama ayın üçünde girmiş. Yani yirmisinde girmiş ve üçünde girmiş. Devam ediyoruz. Yani bu fiyat ortalamaların altına düştüğünde bir şeyler olmuş mu diye arıyoruz. Sonra yirmi günlük hareketli ortalamayı açıyoruz. Bakın yirmi günlüğün de altına düşmüş. Peki bunun ne önemi var? Bunu nasıl kullanacağız? Bunu şöyle kullanabilirsiniz. Ee, dışarıda ismini duymuşsunuzdur. Golden Cross dediğimiz bir durum vardır. Dead Cross. Yani elli günlük hareketli ortalama iki yüz günlük hareketli ortalamayı aşağı ya da yukarı keserse bunun yukarı kesmesi Golden Cross, aşağı kesmesi Dead Cross diye geçiyor ve olumlu veya olumsuz olarak yorumlayabiliyorlar bunu. Şimdi biz fiyatı kaldıralım. Dediklerini yapalım bakalım. Şu E M A yirmi günlüğü de kaldıralım.
elli günlük ve iki yüz günlük hareketli ortalamalara bakalım. Şimdi görüyor musunuz hissede şu yukarıdaki elli günlük hareketli ortalama, sarı olan, kırmızı olan da iki yüz günlük. Bakın elli günlük hareketli ortalama aşağı gelmiş, kırılma gerçekleşmemiş ve nasıl bir anda tekrar hisse burada toparlamaya başlamış. Aynı zamanda burada gelin fiyata bakalım. Fiyat ne yapıyor? Fiyatı da şöyle attık mı? Tabii ki skalaya göre ayarladı. Bakın fiyat aşağı geldiği gibi elli günlük hareketli ortalamayla beraber yukarı çıkıyor. Şimdi biz bunları izlemek zorundayız. Yani temel analiz bilmiyorsanız en azından fiyatın içerisine yerleşmiş o temel analiz verilerini okumanız gerekiyor. Şimdi gidelim bir de grafiğe bakalım. Grafiğini açalım isfin hissesinin. Hissenin şu anki durumu nedir bir bakalım. Şu fiyatı kaldırıyorum ve fiyat skalasını biraz büyütelim. Daha rahat görebilelim bakalım. Bakalım trend ne diyor? Bakın isterseniz biraz önceki dip zirve analizini şöyle de görebilirsiniz. Hatta küçültüp öyle göstereyim. Şöyle dip zirve yukarıda B I S T dip zirve yazıyor. Tıkladığınız zaman bakın karşınıza çıktı. Bu ne demek? Bu şu anlama geliyor. Şu anki fiyatımız burada. Peki bu fiyata göre ne demiş? iki bin yirmi dibinden bakın ne kadar tepeye gitmiş. iki bin yirmi yılındaki dipten. iki bin yirmi bir dibine çok yakın ama şu an. iki bin yirmi zirvesinden aşağıda, iki bin yirmi bir zirvesinden aşağıda. Şimdi ben genelde eğer ki bir hissede fırsat yakalamak istiyorsam ne kadar önceki yılın dibine yakın oluyorsa o kadar güzel bir fırsat olduğunu düşünürüm. Ama tabii ki mutlaka incelemeniz gerekiyor. Bir fiyat ucuz diye, yani fiyat ucuz yanlış ifade oldu. Bir hisse senedinin fiyatı düşük diye e, gidip onu almaktan bahsetmiyorum. Neden düşük olduğuna bakıp belki orada bizim görmediğimiz bir potansiyel var mı diye bakarım. Açıkçası bir hissenin, herhangi bir sembolün, yani iki tane zirveden yüzde on üç, yüzde on altılık uzaklık çok da önemli bir uzaklık değil. Niye? Çünkü bunu ben bir düzeltme olarak kabul edebilirim. Bir düzeltme hareketi olarak görülebilir teknik olarak. Ama dipten bu kadar uzak olan bir şeyin pahalı mı değil mi diye de sorgulamasını yaparım. Dolayısıyla isfin hissesine bakan birinin mutlaka ne yapması lazım? Bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Şimdi geldik. Biz şurada hemen İşfin'i ayarlayalım ve üzerine önce bir trendi görmeye çalışalım. H G V Trade Lazer'i açalım ve trend ne diyor? Ki yatay piyasada trend çok Size mantıklı bir şey üretemez. Dünyada hiçbir yazılım yatay piyasada çalışmaz. E, scalp yapmıyorsanız. Şimdi baktığınızda tabii ki fiyat bu kadar yatay pozisyonda hareket edince dolayısıyla trendin kendisi de bakın farklı farklı süreçlerde farklı görüntüler sergiliyor. Böyle görüntüleri yan yana gördüğünüzde hemen şunu diyeceksiniz. Evet, burada bir problem var. Niye? Bu kadar sinyal üretilen bir fiyat olmaz. Bu kadar fiyat gereksiz yere dalgalanırsa bu görüntü farklılığı, daha doğrusu renk farklılığı da sana şunu söylüyor. Dikkat et. Niye? Çünkü herhangi bir yöne doğru bir şey yapması için fiyatta da bir istikrar olması lazım. Aşağı ya da yukarı yönlü. Şimdi baktınız yukarı yönlü bir hareket var, tekrar aşağı. Yani bu hareketi sürekli yapıyor. Şimdi son hareket neyin üzerinden devam ediyor? Aşağı yönlü bir trendten devam ediyor. Şimdi ben ne dedim? Bu kadar dalgalı hareket ediyorsa o zaman trendin dışında artık siz neye bakacaksınız? Bizim işte asıl üzerine titrediğimiz yazılımın hesaplamasına. Hemen getireceksiniz. Önce bir uzun vadeyi, şu yukarıda gördüğünüz uzun vadeye tıkladım ben. Uzun vade geldi ve şurada bir bana destek direnç çıkarttı. Ve bu destek direnç de önemli olan yerlerden bir tanesi Ghostfibo karar bölgesi. Bakın hesabın ne kadar önemli olduğunu şöyle göstereyim size. Şöyle biraz daha getireyim. Milimetrik hesaplardan bahsetmiyorum. Problemin kaynağını görün. Bu karar bölgesi bir trendin oluşum sürecine etki eden bir fiyat hesabıdır. Gördüğünüz gibi bu fiyatın da başının belası tam da bu nokta olmuş. Yani yukarısına çıkıyor, aşağısına iniyor, yukarısına çıkıyor, aşağısına iniyor, yukarısına çıkıyor, aşağısına iniyor, yukarısına çıkıyor, bakın tekrar aşağısına. Yani aslında bizim ISFIN hissesi için söyleyeceğimiz problem bu üç seksen altı bölgesi bunun başının belası. Bu, bunu büyütebilir miyiz? Bu rakamı daha büyük hale getirebilir miyiz? Ne diyebiliriz? Tabii ki yani göz kararı da bir şey yapabilirsiniz. Şuradan mesela bir şey çekersiniz. dört yirmi, dört yirmi beş civarıyla bunun aşağıda işte üç kırk bir arasında dalgalandığını. Ha, trade etmek isteyen biri için belki iyi bir e, bölgedir burası ama sonuçta trend bekleyen biri için şu an ISFIN hissesinde burada böyle bir görüntü var. Evet, ISFIN hissesini uzun vade, kısa vadeye de bakıyorum ama yatay kanalda olduğu için dediğim gibi çok dokunmak istemiyorum. Yine de orta vadeye bakalım bir orta vadede. Orta vadede görüntü ne? Orta vadede aynı karar bölgesi gibi bizim için önemli bir bölge var. Geçiş bölgesi diyoruz biz ona. Geçiş bölgesi de kaçta? üç altmış dört. Şimdi bunun altında bir kademe daha, hadi üç altmışa kadar sarktığını varsayalım ki. Bunun altına sarkmasını istemiyoruz. Hatta mümkünse fiyat nerede kalmalı? Her zaman dediğimiz bir şey var. Geçiş bölgesi ve bir üstünü, eğer varsa bir altını beraber. Bunu böyle çekeceksiniz ve diyeceksiniz ki fiyat bunun altına düşmesin.
Şu anki görüntüde düşmemiş. Bakın burada düşüp geri çıkmış. Burada düşüp geri çıkmış. Ya bu iyi bir şeymiş, şöyle söyleyeyim. En azından ortada bir sebep var. Yani bunun altına düşürmüyoruz. üç altmış dördün altına düşürmüyoruz. Milimetrik yapmayın. üç altmış dört demeyin de buna üç altmış, üç elli beş deyin. Ama sonuç olarak buraların altına düşmemesi gerekiyor. Buranın altına düşerse çünkü hikaye değişir. Dolayısıyla şu an İşfin'de yine yatay pozisyonda izleme sürecine devam edeceğiz. Merak ettiğiniz bir şey varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Açıklamalarda iletişim adresimiz var. İletişim et h g v trade nokta com. Ee, beğeni ve yorum sayısına göre de videoyu çekmeye devam edeceğim.